Kahrolsun Amerikan emperyalizmi! A B D askerlerine çuval geçiren yiğit kardeşlerimizi kutluyoruz. Ellerinize sağlık. Aydın'dan o aslanları selamlıyoruz. Gurur duyuyoruz kendileriyle. Amerikan askerlerinin profesyonelliğinden gurur duyduğunu ve Türk yetkililerin desteğinden dolayı müteşekkir olduğunu ifade etti. on Vatan Partili tutuklandığı için teşekkür ediyor A B D. Bu açıklamalar Türkiye adına utanç vericidir. Ancak göstermektedir ki Vatan Partisi A B D devletini ve emperyalizmin doruklarını titretmiştir. Türk gençliğinin çuvalının gücü işte bu kadar büyüktür. Türk milletini Vatan Partisi gençleriyle dayanışmaya davet ediyoruz. Her partiden insanlarımızı, gençlerimizi, hapishanede olan gençlerimizle dayanışmaya davet ediyoruz. Gençlerimizi duvarların arkasından çıkartacağız ve alkışlayacağız. A B D donanmalarını bir daha Türkiye'ye kolay kolay asker çıkaramayacağını da göreceğiz.